Selam, ben Zübeyde, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YKS çalışmalarımın 23 veya 24. günündeyim. 3 haftayı, hatta 25 bile olabilir. Ve önümüzde sadece 10 hafta var. Hatta 10 haftadan da 2 gün eksildi. Bugün Salı günü 11 Nisan tarihte. 2 ay deyince aslında gözümün önünde çok büyük bir günmüş gibi görünüyordu. Ya da 70 gün deyince çok büyük bir zamanmış gibi geliyordu bana ama 10 hafta deyince gerçekten sadece 10 tane 7 günün kaldığını daha somut bir şekilde anlamış oldum. Sadece işte 10 kere daha ben haftalık planımı uygulayacağım ve haftalık planımda yapabildiğim şeyler belli şimdiye kadar falan. Dedim ki hızlanmam lazım. Birazcık ona çalışıyorum. Dün önce sabahtan gidip Özdebir'in AYT denemesine girdim. Ondan sonra geldim eve, biraz uyudum. Sonra uyandım, 6 saat daha çalıştım. Dün toplamda 9 saat çalışmış oldum yani. Dün trigonometri ve coğrafya çalıştım. Trigonometri neyse ki bitti. Aynen. Ya da çok küçük bir kısmı kaldı. Ve sadece yapacağım şey şu an soru çözmek. O yüzden çok mutluyum. Aynı zamanda birazcık binom açılımlarına bakacağım. Soru yüklemiştim Kunduz'a ve orada birisi, hoca, çözen kişi bana demiş ki işte bu soruda şu yüzden yapamamışsın. Binom açılımlarını unutmuş olabilirsin, tekrar et. Ve evet, ondan dolayı biraz sorun yaşıyorum. Onu tekrar edeceğim. Onun dışında da AYT matematik konularına biraz bakarım. Bu arada geçen gün Deniz'le konuştum. Deniz benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Ve bana dedi ki geometri için planım yok demişsin YouTube kanalında. Onun için hemen şöyle bir plan yapalım sana falan diye konuşmaya başladı. Ve bu konuşmanın sonucunda ben arada bir geometri denemesi çözmeye karar verdim. Şimdilik haftada bir ya da 2 haftada bir şeklinde yapmak istiyorum. Daha sık yapabilirsem de neden olmasın. Bugün de kalktım. Geç kalktım bugün maalesef. Bir türlü uyanamadım. Sonrasında edebiyat çalışmaya başladım. Konu çalıştım uzun bir süre. Ardından da sıkıldığım için konudan test çözmeye başladım. Ama sonra odaklanamadım ve ben de dışarıya çıktım. Dışarıda çalıştım. Kardeşim ve arkadaşıyla buluştum. Birlikte oturduk. Onlar sohbet etti. Ben de test çözdüm. En azından ortam değişikliği olmuş oldu. Bir de zaten AVM'ye siparişim gelmişti. Bir de başka bir şey, saç boyası almam gerekiyordu. Çünkü bu benim saçımın kendi rengi değil ve kendi rengine geri boyayacağım falan. Neyse gittiğim iyi oldu. Birazcık daha motive oldum <laughs> açıkçası. Ve şimdi de test çözmeye çalışıyorum. Biraz midem bulanıyor. Gerçekten halk edebiyatı şairleri, tekke tasavvuf edebiyatı şairleri, divan edebiyatı şairlerini ezberlemek çok yorucu bir şey. Çünkü hepsinin adı birbirine benziyor. Her dönemdekilerin adı birbirine benziyor ve yani kendi içinde birbirine benziyor. Yoksa divan edebiyatındakilerin adı o şey gibi değil böyle yani. Halk edebiyatı. Karacaoğlan'la ne bileyim mesela Fuzuli aynı değil, benzemiyor. Ama her dönemdeki şairlerin isimleri kendi içinde birbirine benziyor. Ve bu çok yorucu bir şey. Çok yorucu bir şey. Ve test çözerken de çok zorlanıyorum. Çok fazla yanlış da yapıyorum. Ama devam etmem gerekiyor. Çünkü sonuçta bilmediğim şeyi çalışmak beni öne geçirir. Bildiğim şeyi sürekli sürekli çalışırsam çok da bir şey fark etmez.
O yüzden devam edeceğim. Ama yine birazcık motivasyon problemi yaşadığım için dedim ki ben bir video çekeyim. Dün de çekmemiştim. Dün akşam fırsat olmadı. Ama dedim ki video çekeyim, biraz kendime geleyim, şöyle konuşayım. Ve şu an buradayım. Bugün 12'ye kadar falan çalışırım sanırım. Saat 8 civarında şu an. Sonra da yatarım. Yarın da bir arkadaşımla buluşup çalışacağım. Bir de yarın gözlüğüm gelecek. Benim gözlüğüm 3 ya da 4 aydır tamirde. Ve sonunda gözlüğüme kavuşacağım. 3 aydır tamirde. Gözlüğümü çok özledim. O kadar çok özledim ki size anlatamam. Ve artık ona kavuşacağım. Artık her gün lens takmak zorunda kalmayacağım. Çok mutluyum. Yarın da ama işte onu almam gerekecek çarşıdan. O yüzden o da birazcık vakit kaybettirecek ama olsun. Dediğim gibi böyle. Bazen çalışmak çok zor. Motivasyon sağlamak çok zor. Masanın başında oturunca mideniz bulanabilir. Bayılacak gibi olabilirsiniz. Ama çalışın. Çünkü 10 hafta kaldı sadece ve yani hepimiz bir şeyler istiyoruz. Ama bunu yapabilmek için, istediğimiz şeylere ulaşabilmek için biraz çaba göstermemiz gerekiyor. Ve bence şu anda zaten ders çalışmak yerine yapabileceğimiz daha iyi bir şey de yok. Yani düşünelim, ne yapabiliriz ki? En azından ben kendi adıma şu anda evdeyim. Arkadaşlarım burada değil. Tek başımayım çoğunlukla. Ve yapabileceğim en iyi şey ders çalışmak. Onun dışında daha verimli bir şey yapamam. Sizin için de muhtemelen böyledir. Çünkü ne yapacaksınız ki? Yani ders çalışmadığınız o 2-3 saatte gezmeye mi gideceksiniz farklı şehirlere? Ne bileyim, Avrupa'yı gezmeye mi gideceksiniz? Ya da o 2-3 saatte gerçekten sizi dinlendirecek, sizi iyi hissettirecek bir şey mi yapacaksınız? Muhtemelen hayır. Ve o 2-3 saatte yatacağız, işte film izleyeceğiz, dizi izleyeceğiz, Instagram'da reel kaydıracağız ve en sonunda yine suçlu hissedeceğiz. Ki suçlu hissetmeye de ben biraz karşıyım ama yani muhtemelen suçlu hissedeceğiz. O yüzden oturun, çalışın. 10 hafta sonra hepsi bitecek. <laughs> Kendimi de şu an motive etmiş olayım. Ben gidiyorum o zaman. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.